Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P U B G oynuyoruz yine. Başlayalım. Şöyle hemen. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi oynayacağız. Oo bak, pro bizde adam pro ha.
Ben oynamayacağım.
Bu adamlar pro. Evet arkadaşlar, başladık. Evet. Nereye atlayalım? Tabii ki de o Jump Place'e atlayacağız. Şöyle. Arkadaşlar inşallah ölmeyiz. O Jump Place. Man. Evet. Şöyle hemen atlayalım. Evet, geldik. Hadi bakalım ne olacaksa olsun artık. Oo, kaç kişi geldi lan? Şöyle alalım alalım, her şeyi al. Hiçbir şey bırakma. Hiçbir şeyim yok. Buraya kimse atlamadı lan. İyi. Burada arkadaşlar gelebilirler. O bizim adam bıçakladı. Şöyle. Ben niye koşamıyorum? Bakalım bugün kaç kilo alacağız? O M dört yüz on altı çıktı. Çift M dört yüz on altı. Arkadaşlar bugün M dört yüz on altıyı bırakmama şeyi, bir dakika bir şeylere bakacağım. Tamam. Şöyle aşağı atlayalım. Evet. Evet arkadaşlar. İlk yardım kitini alalım. Seni ya da seni almayalım. Alalım ya. Kalsın. Evet arkadaşlar. Birazcık oyuna fazla daldım. Mızrak ne zaman çekilecek ya? Ha, bir dakika var daha. Çok var. Ha, şu balinalar. Hani de kötü şeyler verdiler. Fazla iyi vermediler. Evet. Bir sürü paramız da oldu. Şey alacağım ben. Hani A V M çıkar mı lan?
A V M. A V M.
Evet, Kaan geldi arkadaşlar.
Dur dur. A V M.
Son bir dakika. Adamlar var ama.
Alsana. Sıram ya. Adamlar sana kötü. Adamlar senden pro.
Şurada adam var da. Evet, mızrak açılacak arkadaşlar. Var var. Artık bana kimse dokunmadı. Oo, ama gerçek adamlar var ha. Baksana. Ya biz de burada bekliyoruz ya. Ne bekliyorsak?
Adamlar molotof edersin bir şey yaparız.
Ne alaka oğlum, alırlarsa alsınlar. Bana oradan ya mızrak önemli değil de.
A V M.
Aynen A V M çıkması da hemen almam lazım. Ben aldım. Ya üç numara aldı. Helal olsun adama. Lan ne vuruyorsun adama? Aldı mı aldı. Hemen al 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 al.
A V M.
A V M. A V M de sömürüp gittiler. Neyse ben ç- Aa zaten çift M dört oynayacaktım. Challenge. Şeyimi aldım. Yok almamışım. Vatozu alayım şuradan. Çantamda yer kalmadı. Şöyle arkadaşlar.
Ben de alacağım bir tane daha alacağım.
Adam var, adam var. Ayak sesi. Nerede var? Evet. Şöyle yükselelim.
Arkadaşlar çok
Burayı temizledik. Hayır, sakın düşeyim deme. Şimdi şöyle gideceğiz. Nereye gidelim? Ee, nasıl yapacağız ki? Şu otoyu alayım da benim elim yorulmasın. Evet arkadaşlar.
çok yoruldum.
Neden ki?
Elim yoruldu. Tabletim yani.
Şöyle gidelim.
Arkadaşlar abim nasıl tablete hesabını aldıysa ilk önce Kaan başladı. Sonra da Ayaz başladı.
Hayır. Bak.
Sonra da bayağı başladı.
Bak. İlk defa. Şöyle. Şuraya atlayabilir miyim?
Bayağı
Ah be. Oh be.
İstesem giderim de oraya gitmek istemiyorum. Şöyle yapıp giderim. Ama gidemiyorum.
Ezik alan.
Niye zıplıyorsun lan bana?
Oraya mı gideceğim?
Hayır. Başka bir yere gitmem. Adam var şurada. Oğlum. Adam var, adam var, adam var. A V M bir numara almış ya. Adam var gerçekten.
A V M olursa A V M'ye al.
Gel, birisi var, birisi var. Ezcik beni, ezcik beni, ezcik beni. Aa, öleceğim ya. Oha. Oh, oh my god. Oh my god.
Adam olsa keşke ya.
Öleceğim sandım ya. Arkadaşı da geldi. Ama ikisi orada hiçbir şey yapamaz.
Kesin M dört yüz on altı çıkacak.
Oh. Oh.
Bunda çıkacak M dört yüz on altı.
Hayır.
Oha.
Şöyle gidelim.
Bir numara. A V M'yi almış.
Şuradan da silah sesleri geliyor.
Ha. Oha, P U B G açılmış ya. Arkadaşlar ben P U B G şarkı.
Şarkıyı dinliyorsan git başka bir yerde dinle.
Ha, birazcık ses.
Evet arkadaşlar, şöyle Power Plant'a gidelim. Orası güzel de adam var, adam var, adam var. Sana yetişeceğim lan. Şurada ooo bir sürü adam var. İlk önce şunu keseceğim. Aslında senin değil lan. Abi çok donuyor. Of, ne yapacağım ben burada? Ben böyle şeyde ne yapabilirim? Anam. Ya yardım ya.
Abi nasıl şarkı çalabiliyor?
Bir numara. Gelmiyor, gelmiyor bir numara. Oğlum başka bir yerde çal. Lan bir numara. Helal lan sana. Lan beni kaldırmadın. Beni unuttun. Oğlum. Sesini kıs. Git o zaman başka bir yerde izle. Beni kimse kaldırmayacak mı? Teşekkürler bir numara. Lan bu ne yapıyor?
Kaan. Kapat. Arkadaşlar bir numara kaldırmıyor. Heh be o. Şöyle arkadaşlar. Nereye gidelim? İkisini de olsun da. Tamam sesi kapat ya. Kaan. Evet arkadaşlar unuttum bir anda sizi ya.
Ne oldu?
Şöyle.
İşte sadece az.
Normal burası. Şurada adamlar var gibi.
Abi nasıl bu kaş üstümüzde gözüküyor?
Bir dakika. Sonra yapsam olur mu ya? Dur. Arkadaşlar öleceğim. Bir de Kaan'la bir V S atarız o da kartıyla. Adam var adam var. Lan nasıl çantada yer yok? Şurada adam var.
Ne tanrısıdır
Neredesin?
ama ne
Lan sesini kapat. Evet arkadaşlar.
Kapattım.
Ha. Şimdi oldu işte.
Al, kapattım.
Aa, bırak. Evet arkadaşlar kimse gelmiyor ki.
S Sizena. Başka ne var yani?
Of, çok güzel yere çıktım.
Başka ne var yani? Başka ne var?
Şöyle gelenlerin arabasına şöyle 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 şöyle.
Sonra da darıyormuş bile düşer aklına bomboştu. Neden bilemem fazlasını.
Aa, ben neyle uğraşıyorum ya? Adamları bulsam tamam diyeceğim de alamıyorum. İşin kötü yanı.
İşin kötü yana buradan çok araba da geçiyor.
Bir de ses kapalı arkadaşlar. Zorun zoru. Bir de çift M dört. Bitti mi? Yok be, daha var. Oğlum kes.
Kestim kestim.
Dinleyeceksen başka odada dinle. Adam var, adam var.
Sen siz ne yapıyorsun?
Hoppa. Do, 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 do.
Sen siz ne yapıyorsun?
Eray Keskin diye birisi öldü.
Eğer, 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 şapka, eğer, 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 eğer şapka. Eğer bana duymasın.
Diyala diyala man man diyala diyala.
Şimdi eğer sana daldı. On beraber. Şimdi ela kalaya.
Evet.
Baran yar gidelim baran yar. Ne yaptık ne bilmeden yar.
Şöyle.
Baran
Arkadaşlar yarın da e-futbol gelecek sanırsam. Hop. Boğalıyorum arkadaş. Heh, tamam. No. No.
Oğlum Eren bu videoda var ya.
Nerede?
Şimdi sana daldık Eren.
Hadi lan, alanı buraya atarsa yendik de. Son bir kişi nerede?
Galiba onu.
Şurada şurada şaka. Ee, bir de şöyle atıyormuşum oluyormuş. Dın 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 dın. Evet, şu kapıyı kıralım, belki oradadır. Yok, orada da değil. Tamam Alan Bey. Gidiyoruz Alan Bey. Tamam Alan Bey. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Ve winner winner chicken dinner arkadaşlar. Yendik. Evet. Arkadaşlar bir durdurup hemen geliyorum. Kaan da gelsin de. Evet arkadaşlar geldik. Kardeşim de geldi.
Ben de bir şarkı açayım da canım.
Yok o sonra. Şimdi Kaan'la Kaan. Ben oda kuruyorum.
Kral.
Oha, daha on sekiz saat varmış. Kütüphane kuracağız arkadaşlar.
Evet.
Abi hani ama
Gel Kaan. Oğlum ne diyorsun? Evet başladık. Kaan geç karşıya. Tamam oldu. Şimdi de başladık. Evet arkadaşlar şöyle bana da gelebilirsiniz. Şöyle şuraya size göstereyim. Ağacın bu arkadaşlık gönderebilirsiniz. Başladık. Evet bakalım kim yenecek? Sen mi yeneceksin ben mi Kaan?
ben yani ben.
Bakalım kim yenecek. Evet arkadaşlar. Bakalım kim yenecek? Evet. Arkadaşlar ben kütüphanede çok iyiyim. O sorun. İşin kötü yanı.
Ama şimdilik ben
Tamam.
acaba bana
Neredesin oğlum? Yoksun. Nereden çıktın? Nereden çıktın lan? Oha.
baksana.
Oh my god shit my god shit my god shit my god shit.
Lan tutuyorum kardeş.
Pusucusun lan sen. Benim pusucu musun? Kim daha iyi pusucu göreceğiz. Allah hiç vuramadım ya.
Vurdum ki.
Arkadaşlar bir tane bile vuramadım. Yani vurdum da. Öyle. Şimdi sen pusucunun kralını göreceksin.
Ha dur bekle.
Hayır, görmedim arkadaşlar. Kaan'ın telefonuna bakıyordum. Nerede doğdu diye. Oh my god shit.
Sen de bana öldürmedin.
Ya git ya. Kardeşimsin diye çok acımıyorum. Bak. Canım fulan. Şaka.
Ama seni geçiyorum şu an.
Geçiyorum geçiyorum. Bak bir daha sayıya beni geçiyor mu? <laughs> Hayır geçiyor.
Aynı.
Lan buraya çıkamıyorum. Neyse.
Git lan. Oh. Kurtuldum.
Abi bekle, bir yerim kanıyor.
Kurtuldum seni. Ne diyorsun?
Ya abi ya. Dur dur.
Du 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 du.
Money.
Mene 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
English money.
Ne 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 ne. Arkadaşlar yeniyorum Kaan'ı.
Money, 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 money.
Hadi. Ne yapıyorum ben ya? Evet, yediye dört. Yeniyorum Kaan'ı. Ha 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 ha. Çok komiksin.
Baba, bum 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 kaka.
Oh.
Kaka dedim.
Şimdi kakayı göreceğiz. Zor. Evet. <laughs>
English Osmani.
Bay bay. <laughs> Evet.
Monina sonra, mina sonra,
Oo, çok korktum, çok korktum.
canım
Vurdum. Kolaydı. Dü. Hayır. Şu aa, ben bu silaha geçmem çok zor olacak. Ben yok, ben bu silaha geçemeyeceğim.
Einstein.
Aynı silah değil de. Ne yapıyorsun oğlum? Önümdeyim, diğer tarafa bak. Canım bir, canım bir. Şaka ediyor. Böyle diyorsan şakandır. Of, nasıl ya?
Money, money, money. Papa.
Nasıl öyle çıktın ya? Çocuk. Lan canım bir. Ya canım bir ya. Arkadaşlar.
English or Spanish? English or Spanish?
Hangi silahtasın oğlum? Ha, D P. Canım bir kaçma, gel buraya. Of, yine yenileceğim herhalde. Canım. Bekle lan, geliyorum. Bekle beni orada, bekle.
Dur, dur.
Bekle beni orada. Bekle beni orada. Bekle. <laughs> Ezik Kaan, hadi çık ya. Ben de ezikmişim. Orada. Ya Kaan bir yerden çıkıyorsun diğer yere. Neredesin? Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Ya şey, şeyde heyecanlandı, heyecanlandı. Heyecanlandı, çok heyecanlandı. Heyecanlandı. Oy, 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 oy.
Dur abi lütfen dur. Dur abi lütfen.
Abi.
Sakın beni öldürme lütfen, bir şey yok.
Öldürmüyorum oğlum. Sen rahatına bak. Ben öldürmüyorum. <laughs> Lan arkamda çocuk doğru. Ya vurdum, kalkanı vardı ya.
No dedim dedi ki.
Ne öyle gün gelecek oğlum, ne diyorsun? Evet. Neredesin oğlum?
English or
Na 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 na. Kaan yoksun. Yalancı. Kolaydı. Şimdi seni dünyanın en güzel silahıyla öldüreceğim. Şaka şaka.
Abi şey hani
Kolaydı. Ah be. Son, sonunda arbelet var. Ben ne yapıyorum ya? O V M'de kötü silahlardan. Tek şeyde uzak savaşta öldürürsün beni. Ben senin yakınına geleceğim göre bir de böyle kayarım. Kaymasız da değil ve öldüm. Lan! Ya ezik ya, ölmüyor da.
Arbelettesin.
Evet, nereden bileyim? Evet arkadaşlar. Hayır. Aa, sen de A V M'desin, doğru ya. Aa, A V M'desin, evet. Aa, dünyanın en kötü silahlardan.
Ya arabanı vurmuyor bu.
Of, canı bir. Gel lan buraya. Bu da bu şey arbalet de güzel gönderiyor ha mermisini. Bu arbaleti sana nasıl vurayım be çocuk? Zaten yerinde durmuyorsun ama yumruklayabilirim, doğru. Neredesin oğlum, yoksun? Kolaydı. De.
Davada beni öldüremez.
Evet, öldüremem. Sen çünkü çok prosun. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.